iki bin yirmi iki yılında sokak ortasında pompalı tüfekle etrafa ateş açan, iki bin yirmi üç yılında sevgilisini rehin alan, iki bin yirmi dört yılında da yine farklı bir olayda silahla etrafa dehşet saçan ve görevinden ihraç edilen polis T T, silahla tehdit suçundan tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Cezaevinden çıkan T T bu kez de Adapazarı ilçesi Semerciler Mahallesi Çark Caddesi üzerinde bulunan bir apartmanın ara katında iki bin yirmi üç yılında rehin aldığı sevgilisi I A isimli kadını boğazından defalarca bıçaklayıp ağır yaralayarak kaçtı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahale sonrasında yaralı kadın hastaneye sevk edildi. Şüpheli özel harekat polis ekiplerince yapılan operasyon neticesinde evinde yakalanarak gözaltına alındı. Öte yandan boğazına aldığı bıçak darbeleriyle ağır yaralanan I A'nın kendisi için üç farklı tarihte adeta şehri birbirine katan T T hakkındaki şikayetlerini geri çektiği öğrenildi.